Merhaba işçi arkadaşlarım, dört D Kamu İşçileri T V kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar öncelikle sizlerden ricam YouTube kanalımıza abone olmanız ve videoyu beğenmeniz arkadaşlar. Bu kanal ne benim ne onun ne bir başkasınındır. Bu kanal işçiler için kurulmuştur. İşçilerin sesinin gür çıkması için kurulmuştur. Sizleri bilgilendirmek için kurulmuştur arkadaşlar. Eğer ki farklı bir video e, yayınlamak istiyorsunuz veyahut öneriniz varsa arkadaşlar yorum kısmına yazın. Siz kendiniz de video yayınlayabilirsiniz bu kanalda. Telegram'dan, mailden veya yoruma yazarak arkadaşlar belirtebilirsiniz. Ben zaten sizlere ulaşırım. Şimdi arkadaşlar maaş tablosunu ben sizlerle paylaşacağım. Öncelikle neler eksik, neler fazla bunları ben sizlere önceden söyleyeyim dedim. Şimdi bu e, hesapladığımız maaşta arkadaşlar sendika aidatı düşürülmüştür. Bu sendika aidatına ayrıca bir değinmek istiyorum. Bakın arkadaşlar, sendika aidatından bir yıl içerisinde toplam olarak on üç bin on dört bin civarı bizden para kesiliyor. Az bir para değil. Sadece bu bir kişiden arkadaşlar. Ayda bir defa, bir yıldaysa on üç bin. Çok fazla. Şimdi arkadaşlar toplam yedi yüz elli bin kamu işçisi olduğumuza göre arkadaşlar üye olsak olmasak da bu sendikaya yani ortalama civarı yedi yüz elli. Şu an bizimkisi yedi yüz doksan arkadaşlar. Bir günlük yemiyemiz. Ama arkadaşlar bazı arkadaşlar olabilir, düşük olabilir. Ortalama dedik yedi yüz elli aidat kesiliyorsa herkesin günlük yemiyesine eşitse bu arkadaşlar yetmiş, yedi yüz elli bini çarpıyoruz yedi yüz elliye. Bu da yapıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kaç tane sıfır var bakın. beş yüz yirmi beş milyon arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu sendika bunu kazanıyor. E peki bu paranın hakkını veriyorlar mı, vermiyorlar mı? Siz kendiniz karar verin. Benim şahsi düşüncem Cumhurbaşkanı'na tweetle, fax çekerek bu ücretlerin incelenmesine, denetlenmesine ve memurlar gibi aylık aidatın işçilerde yüz elli T L ödenmesine yoluyla kararname çıkarması düşüncesindeyim arkadaşlar. Bunun için çalışma yapmamız gerek. Nasıl ki memur sendikaları aylık yüz elli T L aidat veriyorsa işçi sendikası da öyle yapması gerek. Zaten ne grev yapıyorlar ne işçinin haklarını alıyorlar. Bizden bu kadar para almalarının sebebi nedir? Lüks, araba, ev, Kılık, kıyafet, yiyecek bunlar için midir? İşçiler, işçileri neden sömürüyorlar? Bunu artık işçilere söylemeleri gerek. Şimdi grev yapmıyorsunuz, neden bu parayı alıyorsunuz? Değil mi? Bunu da arkadaşlar bu videoyu da bundan dolayı yayılması adına videoyu lütfen arkadaşlar yayın. Gruplarda olabilir. Herkes de bu videonun yayılmasını sizlerden rica ediyorum. Gerekli kişiler gerekli yerlere iletilsin. Şimdi maaş hesaplamasına geçelim arkadaşlar. Maaş hesaplaması İhsan Tatlı abimiz paylaşmıştır. Ben de sizlere aktarıyorum arkadaşlar. Hizmet yılı beş yıldan hesaplanmıştır. Gece zammı aylık yetmiş iki saatte hesaplanmıştır. yirmi altı Ocak'ta ödenen on üç günlük T D arkadaşlar gelir vergisi istisnası uygulandığından dolayı kalan e, tutar yedi yüz altmış bir T L eklenmiştir. Fakat arkadaşlar bazı illerde ödenen on üç günlük T D gelir vergisi istisnası uygulanmamıştır. Bu iller yukarıdaki kendilerine uygun tablodaki tutara göre bin dokuz yüz kırk bir T L ekleyeceksiniz arkadaşlar kendiniz. Şimdi B E S kesintisi olanları da arkadaşlar net dokuz yüz seksen dört T L fazla alırlar. Bunu da kendiniz eklersiniz arkadaşlar. bir saat mesai yapanlar net olarak iki yüz on nokta yetmiş iki T L'leri, bir gün ise fazladan mesai yapanlar bin beş yüz seksen T L fazla alırsınız. Şimdi tabloları geçelim arkadaşlar. Bir dakika. Evet. Şimdi arkadaşlar on dört Şubat ne kadar maaş alacaksınız? Misal öncelikle kat personeli çalışanlarına başlamak istedim. Bakın arkadaşlar yirmi, yirmi iki, yirmi altı gün bu güne göre olabilir, saat çalışmanıza göre olabilir arkadaşlar. otuz iki nokta iki yüz altı küçük şehir, büyükşehir otuz bir nokta dört yüz elli bir, yirmi iki gün çalışıyorsanız otuz iki nokta beş yüz yetmiş üç, küçük şehirde çalışıyorsunuz arkadaşlar otuz bir nokta sekiz yüz on sekiz, büyükşehirde çalışıyorsanız yirmi altı gün çalışan kat personeli otuz üç nokta üç yüz altı, küçük şehirde çalışıyorsanız otuz iki nokta beş yüz elli bir yapıyor. Şimdi <clears throat> iklimlendirme görevlisi arkadaşlar görüyorsunuz pek bir fark yok. Kendiniz de bakabilirsiniz, ekran görüntüsü alabilirsiniz. Uzatmamak adına arkadaşlar tek tek söylemiyorum. Şimdi on beş gün çalışan var on iki saat, on, on altı gün çalışan var on iki saat, on yedi gün çalışan var on iki saat. Bakın yirmi dört gün sekiz saat çalışanlar var arkadaşlar. Hepsi değişiklik gösterebilir. Ama arkadaşlar gördüğünüz gibi büyük bir değişiklik yok. otuz beş bin iki yüz altmış altıdan en büyüğü bu. En küçüğü de arkadaşlar otuz iki nokta yedi yüz elli altıdır. Bu da büyük ve küçük şehirde çalışmanıza göre değişir arkadaşlar. Yani maaşlarınız da bu aralıkta olacaktır.
Şimdi iklimlendirici görevlisi bakın burada aynı. Şimdi güvenlik görevlisi olan arkadaşlar kurum değişiklik olabilir arkadaşlar, fark etmez. Bütün her yerde aynıdır. on beş gün çalışıyorsanız on iki saat çalışıyorsunuz arkadaşlar. on altı gün on iki saat, on yedi gün on iki saat, yirmi dört gün sekiz saat, yirmi beş gün sekiz saat, yirmi altı gün sekiz saat. Bakın on beş gün çalışıp on iki saat çalışmayla yirmi altı gün sekiz saat çalışmanın arasında bir fark yok. Yani arkadaşlar saat mesela az gün çalışıp saat fazla çalışırsanız yani fazla fark olmaz. Gördüğünüz gibi çok az oynamalar var arkadaşlar. otuz iki dokuz yüz seksen en düşüğü, en yükseği ise arkadaşlar otuz dört nokta yüz yetmiş yedidir. Güvenlik görevlisi tekrardan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok fazla bir fark yok. Ekran görüntüsü almak isteyen arkadaşlar alabilir tabii ki de. Farklı bir sorusu varsa da yorum kısmına yazsın. Veyahut bizlere e, yanlış bir bilgi verdiğimizden dolayı farklı bir bilgi vermek istiyorsa arkadaşlar onu da yazabilirler. Olabilir. İnsanlık, yanlış söyleyebilirim bazı şeyleri. Herkes yapabilir bunu. Lütfen arkadaşlar sizlerden ricam sendikaların aidatlarından dolayı bu videoyu yayın. Herkese bilsin, öğrenmiş olsun. Bu sendika neden var ben onu anlamıyorum. Şimdi videoyu bitirdik arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın.